bak ya. Üç gündür bekliyorlar. Vallahi gidip kuyruğa girmeye çekiniyorum yani. Taksiciler değil mi onlar? Evet. Ne işin var senin taksicilerin kuyruğunda ya? Zam yapıldı. Taksimetreye zam ayarının yapılması lazım. Memur yok. Üç gündür kuyruktalar. Gidip kuyruğa girmeye korkuyorum yani. Ya sen üçüncü göbekten taksicimi mi doğdun? Geçici bir iş değil miydi abicim bu? Sen meslek belledin bunu ya. Bırak artık ya. Bırak Allah'ını seversen ya. İyi bir taksici olmak için yıllar gerekiyor. Benim daha bilmediğim bir sürü sert var. Geliri de iyi, fena değil yani. Bir serbestlik de var. Mesela şimdi serbestim. Müşteri çıkana kadar rahatsın. Hı hı. Tekstil işi ne oldu. O kadar emek verdin. Boşa mı gidecek şimdi o kadar bilgi? Sistem değişti. Şimdi köşeyi dönen dönene köşeyi dönmek diye bir şey çıktı artık. Yatırım yapacaksın, köşeyi döneceksin. Ya Özel geldi ya, değerlendirmek lazım. Olur değerlendirelim. Evet, tabi. Yatırımlık param var da ben değerlendirmiyorum bulacaksın kredi çekeceksin bir yerden borç alacaksın bir şey yapacaksın kuracaksın akıllar akıllar bak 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 sen ne yatırım yaptın ee, tabi senin yatırımın belli gittin alman bir kızla evlendin şimdi tek derdin ondan nasıl kurtulacağım Allah Allah kurtulacağım ya niye kurtulamayayım ya mahkeme zaten yaklaştı tek bir sorum var. Şahit göstermem gerekiyor, kabul etmiyor boşanmayı. Ne şahidi? İşte geçinemeye indiğimize dair... ...aramızdaki şiddetli geçimsizliğe dair bir... ...şahit sen olsan Ahmet'im ya. Ahmet'im sen olur musun ya şahidim? Ayıp ettin ya, ne demek ya? Canımsın. Ben bunun için yaşıyorum ya. Canımsın. Tabii tek derdim o benim ya, beni de bulaştı Beni de bulaştı, ben gideyim... ...kız kardeşimin nişanlısının... Ya, ya ...karısından boşanması için bir de şahit olayım ben. Ya bitti gitti ya, yine Cüneyt Arkın oluyorsun ha. Yine Cüneyt Arkın oluyorsun ya. Ne bu böyle? Bir Cüneyt Arkın, bir Ekrem Bora. İki Hoş tane. Beni şahit edin. İki laf diyeceksin ya. Evet, geçinemiyorlar diyeceğim. Tamam, bana. anladım, anladım, anladım. Ne olduğunu biliyorum. Ondan sonra bitiyor ya. Tamam. Ne diyor? Gazete ne diyor ya? Allah Allah. Aa, Seva değil mi o ya? Ne diyor ya? Tamam ben müzik açayım. Of. Ay! Annem gelince böyle çın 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 bağıracak yine ya. Ben geleyim de arkadaki çamaşırları toplayayım tamam mı? Helga kusura bakmazsın değil mi? Çın çın. Kızacak diyorum yani. Bizi böyle otururken görünce kızıyor, bağırıyor iş yapmıyoruz diye. Onu diyorum. Gideyim, geleyim ben, tamam mı? Tamam. Ben de kahve bitti, gideceğim zaten. Ha, ama o zaman e, arkadayım ben. Yine gel, tamam mı? Tamam, tamam. Teşekkürler. Afiyet olsun. Hadi görüşürüz. Nerede oğlum o adam? Vallahi buradaydı Fehmi amca. Gitmiş. Boş ver Fehmiciğim. Biz bir de Sami ile konuşalım ha. Ha en son. Ha dur dur dur. Merhaba çocuklar. Baba. Ahmet ne yapıyorsun oğlum? İyiyim babacığım. Siz? Sana öyle. Allah Allah. Ben sana soruyorum ya. Ne yapıyorsun? iyi misin? Öyle laflıyorduk baba. Ha bir iş yok yani. Bekliyorum baba öyle hani çağıran olursa diye. Allah Allah. Tamam tamam tamam. Şimdi bak, Şimbul Mehmet var ya, evet. onlara kömür gelmemiş. Bizim kömürlükler iki kova kömür al, Mehmetlerine bir bırak getir, tamam mı? Baş Başlıyorum. Ha, ha. Hallederim, tamam. Tamam, ya bana bak, onlara kömür gelene kadar sen her gün iki kova kömür götür ya. Nasıl olsa işi yok, gücün yok. Madem iş yok, değil mi? Hadi bakalım. Yarım bıraktı. Diyecekti ki. Madem işin gücün yok, bir işe yarar. Aa, yok, yo, yo, doğru. Şöyle demeyecek. şöyle demeyecek. Doğrusu. Ya. Adam kömür bıraktı diye. Şu tekstil işini bir daha düşünmemiz lazım. Bizim acil köşeye dönmemiz lazım. <laughs> Özal baştayken köşeyi dönmemiz lazım. Köşeyi dönmemiz lazım. lazım. Ergun. Genel olarak mahallenin psikolojisi bozuk ya.